Fazla yük olma bana, benim derdim yeter bana. Fazla yük olma bana, benim derdim yeter bana. Söylerdin söylerdin bana, benim derdim yeter bana. Şimdi ne oldu sana, fakir mi oldun artık? Fazla yük olma bana, benim derdim yeter bana. Söylerdin durdun bana, ne oldu şimdi sana? Fakir mı oldun sen de? Senin derdin senin kimi? Ne oldu sana bir anda düşersin yoldan aşağıya. Para para parayken kazanması çok zormuş. Kaybetmesini de bakarsın bir gün düşer. Fazla yük olma bana, söylerdin bana bana. Ne oldu sana şimdi, fakir mı oldun sen? Fazla yük olma bana, söylerdin dururdun bana. Benim derdim derttir, fazla yük olma bana. Ne oldu şimdi sana, fakir mı oldun? Paranın çıkar ahı, çıkar çıkar ahı da mı? Para kazanmak çok zormuş, kaybetmesi de çok kolay. Öyle.